Özgürlük ve halk adına savaşmaya yemin ettik. Yenilsek de döne döne savaşmaya yemin ettik. Yemin ettik, yemin ettik. Savaşmaya yemin ettik. Dinlemeden karı kışı veriyoruz halk savaşı. Emekçinin kurtuluşu, emekçinin kurtuluşu, emekçinin kurtuluşu. Savaşmaya yemin ettik, yemin ettik, yemin ettik. Savaşmaya yemin ettik. Gün tutuşur canım, gece tutuşur. Yangınlarda tutsak, canlar tutuşur. Külüm toprak olur, yele karışır. Akar gelir canlar, tarih tutuşur. Sivas ellerinde sazım tutuşur. Söz tutuşur canım, türkü tutuşur. Pir sultanlar ölmez, binler yetişir. Yürür gelir canlar, tarih tutuşur. Sivas ellerinde sazım tutuşur. Söz tutuşur canım, türkü tutuşur. Külüm toprak olur, yele karışır. Akar gelir canlar, tarih tutuşur. İşte zamanı geldi ayrılmaların. Susma, bir gerilla gibi dimdik al beni. Yüreğim yıldızlaşan yumruğum benim. Direnç gülü oldun sen gökyüzünde. Sevgilim, eylem güzelim benim. Yitik bir ülkeyi kurmaya değil, yeniden kurulacak bir ülkeyi aşkla örmeye benzer devrimci olmak. Tuttum özgürlüğüm dedim bunun adına. Çiçeğim, hırçın yanım, oyrat gecem. Yüreğim yıldız aşan yumruğum benim. Direnç gülü oldun sen gökyüzünde. Sevgilim, eylem güzelim benim. Yitik bir ülkeyi kurmaya değil, yeniden kurulacak bir ülkeyi aşkla örmeye benzer devrimci olmak. Aşkla örmeye benzer devrimci.